Kuyum Haber'den herkese merhabalar. Bu yıl 30. yılını kutlayan JCK, dünyanın dört bir yanından gelen binlerce ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Las Vegas'ta düzenlenen ve dünyanın en iyi kuyumcularının yer aldığı JCK Mücevher Fuarı'nda sonuncu güne ulaştı. JCK Awards tasarım yarışmasında renkli taşlı mücevherler kategorisinde birinci seçilen Selahan Jewelry firması ödülünü aldı. Tasarım, fuar ziyaretçileri tarafından yoğun ilgiyle karşılandı. Kendilerini buradan bir kez daha tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
Gelen her şeyi yapacağız. Tamam. Tamam, gelin.